İyi dersler arkadaşlar. Ceza adalet sistemimizi, infaz sistemimizi hukuk devleti ilkelerine ve insan haklarına uygun hale getirmeye yönelik çok sayıda mevzuat düzenlemesi zaman içerisinde gerçekleştirdik. Bugün ceza infaz kurumlarımızda yoğun şekilde gerçekleştirilmekte olan eğitim, iyileştirme ve meslek edindirme çalışmaları ile somutlaşan ıslah faaliyetleri birçok ülkeye örnek olarak gösterilmektedir. Hatta ceza tevkifevlerimiz bu eğitici personellerini birçok dost ülkeye de göndererek oralarda da o dost ülkelerin infaz sistemine katkısını memnuniyetle belirtmek istiyorum.